Şimdi buradan şuraya girebiliriz. E, zaman zaman bazı arkadaşların e, yaptığım analizlere cevaplar verdiğini görüyorum. Mesela bunlardan biri de Berkcan Güven. E, hani bakış açısı olarak e, şeye dönüşüyor. Sanki böyle nasıl diyeyim? Siz bir şey söylüyorsunuz ve söylediğiniz şey doğru. Karşı taraf bir şey söylüyor ya ve hani yani bu değil falan. Aslında bu iş bunu yansıtmıyor. Şimdi mesela e, günümüz teknolojisinin bir müziği var. Bunu e, ya ben zaten karşımda olan her şeyi reel gözle bakmayı hiç seven bir insanım. Reallik nedir? Bir şey izleniyorsa o şeyin bir başarısı vardır. Bitti. Yani bunu şöyle yadsıyamazsın. <laughs> Ya izleniyor ama. <laughs> Bu böyle bir dünya yok. Yani ya izleniyor ama. Böyle bakış açılarına sahip insanlar hayatta başarılı olamazlar. Ve hiçbir yeniliği fark edemezler. Gelişmeyi, değişmeyi fark edemezler. Şimdi buradan şuraya gireceğim. Ee, mesela perdenin ardındakiler bence yaptığı müzik yapısı olarak elektronik müziğin içinde bir vokal. Bakın.
Sevmemiştim. Ağzını öpmemiştim henüz. Şimdi ben değiştim.
Duyuyorsunuz değil mi?
Yine anımsıyorum dünü.
Bu dinlediğimiz şey ne? Nedir bu dinlediğimiz şey? Bir soruyorum size. Bana bir yanıtlasanıza chatten. Hı? Sohbet edelim sizle. Merak ediyorum. Hoşunuza gidiyor mu müzik?
Gözümü sen bürüdün ama hazan gelmemişti henüz.
Farklı farklı yorumlar geliyor. Açıyorum chatte buraya. Herkes de görsün. Fısıltı. Dilek hoş bence diyor. Özgün e, mesela cinsiyetsiz ses. Hayır. Gidiyor. Hoşuna gidiyor. Şahsen ben duygu almıyorum diyen var. Hocam ototune. Rahatlatıcı hoş. Hoş. Gitmiyor. Bariton şu falan. Uzun ses. Hayır. Evet. Benim hoşuma gitti. Şimdi burada şu ortaya çıkıyor. Ee, biz değerlendirmelerimizi yaparken nasıl değerlendireceğiz? Bir, bir dinleyici kitlesi bunu rahatlatıcı, güzel ve hoş buluyor. Tamam. Biz bu tarafa dönüyoruz. Tamam. Yani bir üretim yapılmış ve bu üretimin gittiği bir kitle var. Ve bu kitlenin ondan karşılık bulmasının sebepleri var değil mi? Buyurun.
Henüz, henüz
Güzel bir teknoloji var seste. Çok güzel bir teknoloji var. Fısıltı gibi konuşuyor ama sesin her şeyini duyuyorsunuz değil mi? Bakın.
beni sevmemiştin.
Beni sevmemiştin. Hatta beni sevmemiştin. Ağzı resmen perde gibi açılmıyor bile.
Elma ağaçtan düşmemişti.
Ağzını hiç açmıyor değil mi? Bakın. Temel şan kurallarının hiçbirine uymuyor değil mi? O zaman benim ne demem lazım şimdi bu müziğe?
Yani arkadaşlar ağzını açmıyor. Arkadaşlar şunu yapmıyor. Hayır, böyle değerlendiremezsiniz bu yapılan işi. Bakın nasıl değerlendireceğimi biraz sonra anlatacağım. Şimdi e, bu grubun yaptığı müzik bence de hoş. Ben bu grubun yaptığı müziği saatlerce dinlerim. Çok güzel bir sound üretilmiş. Vokal çok güzel kullanılmış. Harika bir teknoloji var. Harika kompresörler, harika delay'ler, harika reverb'ler. Bir sanat eseri var. Günümüz sound'unun sanat eseri var burada. Doğru değil mi? Bence öyle. Şimdi devam edeyim biraz da. Gidelim. Falsetler. Tam ve kafa bölgesinde. Hatta onları bile verirken yani keskin de değil. Hafif ney gibi havalı bir ses üflüyor. Oh yeah man. Oh yeah. Şimdi perdenin ardındakiler yazalım. Canlı diyelim. Ee, kendime mesela live. Dinleyelim.
Ölürsem şehrimi yağmurları adına kazınır.
E, gitti bütün her şey. Şimdi bu e, direkt solistin suçu mu? E, bitti bütün biraz, bütün az önceki büyünün tamamı yok oldu. Gerçekte böyle bir şey çıkmadı.
Yine
Çünkü böyle bir stüdyo teknolojisini sahneye yansıtamamış. Şimdi bunu peki bakın hemen gömmüyoruz. Yanlış bir şey çünkü. Neden? Şimdi mesela eğer bunu bir müzik türü olarak kabul edeceksek ki zaten öyle. Bana bu müzik şeyi de hatırlatıyor. Eski trip hop'ı hatırlatıyor biraz. Bilmiyorum, trip hop falan dinler miydiniz eskiden? Ama mesela bakın e, mesela Portishead diye bir grup vardı. Yanlış yazmışım. Portishead. Mesela Rhodes. Bakın. Şimdi Portishead grubu aynı değil. Ama yapı olarak elektronik tabanlı bir müzik yapıyordu. Bakın şimdi sahne kurulumunu izleyin.
Anybody see?
Portishead'in bu okumaları, yani bu grubun okumaları canlıda da aynı şeyi yapacak şekilde kurgulanmış. O zaman bu konsere gittiğiniz zaman albümde duyduğunuz sound'a yakın bir sound duyuyorsunuz. Şimdi neden Portishead böyle bir konser yapıyor? E çünkü o ee, ya şöyle de yapabilir. kırk bin kişi koca bir stadyum ama aynı etki gelir mi? Gelmeyebilir. Fakat yapı olarak ne yapıyorlar? Bakın böyle daha dar bir atmosfer, daha ev gibi bir atmosfer, daha kolay o akustiği, sound'u verebilecekleri bir şey. Böylece ne olacak? O üretilmiş şeyi seyirciyle benzer şartlarda buluşturacaklar.
Stone in the morning light.
Yani şuraya geliyoruz. Ee, şimdi bazı müzikleri biz, aha, bu değil tabii. <laughs> Bazı müzikleri biz e, ürettiğimiz zaman karşılığı olmayabiliyor. Mesela geçen en son Tepki ile röportaj yaptığımda izleyin. E, Tepki diyor ki kendime kattığım son dönemlerde çok güzel bir şey oldu diyor. Eskiden mesela diyor e, bir parçayı stüdyoda yaparken bir altyapı bulurduk diyor veya bir altyapı oluşurdu. O tondan zorla yapmaya çalışırdım diyor. Şimdi değiştiriyorum diyor. Çünkü sahnede de yapabilmek istiyorum diyor. Yaptığınız müziği sahnede uygulayamadığınız zaman sorunla karşılaşacaksınız. Önemli olan ses renginizin ne olduğu, nasıl kullandığınız falan değil. Ee, burada perdenin ardındakiler grubu vokal olarak yanlış hiçbir şey yapmıyor. Hiçbir şey yok. Problem yok. Yani diyebileceğiniz hiçbir şey yok. Ya bu vokale e, yani samimiyetten söylüyorum, yanlış anlamasın izlerken de. Ya bir iş analizi, bak bunu şöyle yap, bunu öyle yap dediği zaman zırvalar. Zırvalar. Çünkü yapılan müzik öyle bir müzik değil. Bu yapının içinde bunu yansıtmak gerekiyor. O da çok eminim ki zaten bu işin başındaki biri için imkansız. Yani çünkü ona bütçe yetmez. İşte Portishead'in bütçesini görüyorsunuz. Zor. Ama en azından seyirci olarak biz bunu dışlamak veya nefret veya işte hani <laughs> yerine daha henüz tamamlanmamış proje olduğunu görebiliriz. Ama aynı kişilerin ileride bambaşka seviyelerde olduğunu da görürseniz şaşmayın. Böyle değerlendirmek gerekiyor. Zor bir değerlendirme bence. Ama vokal performans olarak, yani ben bir vokal eğitmeni olarak bu işe yaklaştığım zaman sound'un dışında bir şekilde yaklaşamam. Sound'u dışarı koyarak bir vokal koçluk yapılmaz. Sound'u bilmeyen, aranjeyi bilmeyen vokal koç zayıf bir vokal koçtur. Gerçek bu.
Anlayamaz çünkü o kişinin yaptığını. O da dışı. Şimdi Şanışer kendi prodüksiyonu yapıyor. E, perdenin ardındakiler de bir prodüksiyon üretebilecek beceride. Belli zaten. Ama prodüksiyonun dışında bir vokal üretemezsiniz yani. <laughs> Bu prodüksiyonun içine girecek vokal de öyle kolay bulamazsınız. Mesela okuyan kişi o nedenle özel bir ses rengine sahip. Çünkü bu sound'un içinde yer bulabilmiş. Peki. Fazla da uzatmayayım. Evet arkadaşlar, likelayalım yayını. İzleyen herkesten like bekliyorum. Bekliyorum lütfen. Beğeniniz, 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 beğeniniz. Boş bırakmayınız like'ları. Sadece izleyip geçmeyiniz. Peki.